Eğitim hayatındaki birçok kalemin fiyatı geçen yıla göre artış gösterdi. Velilerin bütçesini etkileyecek olan yemekhane ve kantin ücretleri de okulların açılmasına günler kala belli olmaya başladı. Özellikle çocuğu özel okula giden veliler bazı okulların yeni kayıt için yemekhane ücreti şartı koymasından şikayetçi.
Servise vereceğim. 1100 en kısa mesafe. Şimdi forma almaya gidiyorum. 1000 lira, 1500 falan tutacakmış. O da çok geldi.
Ekonomik olarak herkesi zorluyor.
Okul kıyafetleri, kırtasiye ürünleri, servis ücretleri derken bu yıl öğrencilerin yemekhane ve kantin masrafı da geçtiğimiz yıla oranla neredeyse iki katı arttı.
Fiyat almadık. Muhtemelen yüksek çıkacak.
Yani 1000 liranın üstüne çıkmamalı bence.
Maliyetlerdeki artış eğitim hayatını da etkiledi. Aileler bu yıl yüksek yemekhane ve kantin ücretleriyle karşı karşıya.
Birçok okulda %150'leri bulan artışlar da oldu. Geçen sene 7500 lira istenirken şu an 13.000 lira isteniyor.
Çok pahalı yani, vermem kesinlikle, vermem değil, veremem yani. Çocuk kendisi evden hazırlıyor.
Kantinde fiyatlar gereksiz pahalı. En az 10 liradan başlıyor fiyatlar.
Çocuğu özel okulda okuyan aileler yüksek yemekhane ücretleri karşısında ne yapacağını şaşırmış durumda. Çünkü bazı okullar yeni kayıt için yemekhane hizmetini zorunlu tutuyor.
Veli bunu almazsa okula kaydı yenilenmiyor. Ben mesela Kasım ayından beri kaydımı yenilemek için okula gidiyorum sürekli. Kaydımı yenilemiyorlar.
Böyle bir şey olabilir mi? Ne demek? Ek hizmetler velinin onayına tabidir. Bununla ilgili özel okullarla ilgili mevzuat böyle söylüyor.
Peki böyle bir durumla karşı karşıya kalan veliler ne yapmalılar?
Derhal tüketici mahkemeleri nezdinde acil kayıtla ilgili tedbir kararı isteyerek tazminat davası açmalıdır.